Hadi ben de sana böyle oynayayım. O ne lan? Bu nasıl bir hücum oğlum? Şahmış. Ulan var ya, dur bekle, ben sana bir şey deneyeceğim şimdi. Buraya bastı. Koru burayı. Vurursa vur. Vur vur. Ona da vur. Vur lan ona da. Vur lan ona da. Vur vurayım hatta. Yine sıkıntı yok. Vur. Oynamayalım buradan. Bunu gel buraya. Bunu buraya. Şey rock yapalım. Suni rock yapalım. Buraya bastın. O da bir işe yaramıyor da. Benim vezirim burada ne yapıyor ya? Ha, şeyden kaçtım. Doğru doğru. Dur şimdi. Gel buraya. Gel buraya. Çek bunu. Oyun aksi incisin ya. Bunu kaldıramıyoruz. Buna vuracak. Vuramaz. Buraya gelebilir. Gelemez. Göstermelik tehdit anasını satayım. Ah. Şu bunlar da. Yine vuramıyorsun. Al hatta seni ben şimdi daha da zorlaştırayım. Hadi bir şununla vur bakayım ne oluyor ya. Bir uyu bakayım ya. Direkt bunları takaslayalım dedi. Vurdum, vurdu, vurdum. Piyon önündeyim. Zaten artı ikiyim. Daha da artıya geçerim. Sağda solda taş uyumadığım ve fantezi yapmadığım sürece benim bu oyunu kaybetme ihtimalim yok. Normal şartlarda. Geri gel. Çek. Bat. Gel lan buraya, ne olacak anasını satayım. Arkası doluyken şunları sürsem aslında olabilir. Bunu alamaz. Yerim. Her yerden yerim hem de. Hmm.
Yerse yerim. Yerim. Geri kaçarım. Bunu çektiği anda bitiyor aslında benim hücumum. Çok da bir olayı yok bunun da. Geçer piyon ama ya. Dur bakalım. Denenebilir gibi yani. Bunu görmedim acaba. Bu piyon boşta mı sanıyor? Ona göre yesem. Ama yine de bunu bununla yiyelim ya. Buraya basalım. Nereye deniyor? Bir yeri denediği de yok gibi. Buraya ve buraya bakıyoruz. Buraya da kale baksa mat olacak zaten adam da. Buna da vurayım. Her şeyi alayım ya. O ne lan? Ee, bunu koysam ne yapacağım? Buradan mı isteyeceğim? Garip bir oyun oluyor ya. Bu ne ya? Anlamıyorum ki adamın ne oynadığını. Ben bunu süreceğim. Sen mecburen bunu geleceğim buraya. Buna vurmazsın herhalde. Vurursan benim için daha iyi de vurmazsın yani. O ne? Ver. Ya bir daha çakayım sana. Bir daha geldi valla. Bu sefer yenerim ama. Bu sefer affetmem. Bak mesela onu direkt şeyinden çıkarabilirim. Konfor alanından. Aslında kötü oynadı geçen el. Ben sıçtım batırdım ama vur gitsin ya. Doğru. O ne ya? Neyse. Sakin olaraktan kendi açılışını yap. Açılışına bak sen. Güzelce açılalım. Güzelce açılalım. Buraya da basabiliriz. Vur buna ya. Bu adam bunu nereden öğrenmiş ya? Bunu da geleyim. Dur lan hadi yine buna.
Vur bakalım. Bir rok atalım. Gelebiliyor mu? Gelebiliyor. Vur burayı. Burada oynayabilirdik aslında. Vurdu lan. Ah. Oo, ne yapıyor oğlum bu? Ha, şey aldı. Tamam. Ben buna vursam, o vursa hala artı bir önde. Ben de onun piyonuna vurunca eşitleniyor gibi durumlar. Dur bakayım. Buraya gelir. Ben bunları da toplarım hatta. Oo, rakip yani deniyor bilmiyorum. Uyudu herhalde ya. Puanlar düşük ya şu an yedi yüzlerdeyiz. Arada kaybediyorum. Ya fantezi deniyorum ya saçmalıyorum ondan dolayı. sekiz yüze çıktık bu arada. Rövanş. Rövanş yok herhalde. Yeni beş dakikaya girelim. Hadi bakalım. Aynı açılış. Onu da vuracağım şimdi. Dağıtacağım ortalığı ya. Niye böyle yapılara giriyorlar ya? Al lan. Hadi oyna. Hadi oyna. Bunu da çıkayım. Buraya mı geleceğim? Buraya mı geleceğim? Bunu da çıkayım. Ama bunu da çıktım. Ben de rok atayım. Bence şu tersten rok atsaydım ya. O hata oldu birazcık. Lan şeytan diyor. Bunu da çek arkasına. Buna vur. Vurursa pat buraya veziri bir gelsem şah kıpırdayamıyor. Sonraki hamle mata filan deneriz yani. Direkt olmaz da. Deneriz yani. Şimdi bak olay şu.
Dur. Önce buradan takas istiyorum. Atla. Tamam mı? Vur. Vurmadı. Vursa çok iyiydi bizim için. Vursa bizim için harikaydı. Ben vuracağım. Bir yandan da fili isteyeceğim çünkü. Oy, çok zor tutması ya. Bence tutması ciddi manada çok zor. Yani bunu falan buraya geldiğim zaman yani atlar da birbirine bağlı. Tabii vezir geldikten sonra. Atlar da birbirine bağlı. Film bakmıyor. Fili bir yerden baktırttığım an yani sıkıntıya düşer. Ama buna da mı vursam lan? Buna vurayım. Buna vurayım buna. O vurursa vurayım. Hala atı koruyoruz. Oo, buradan bir de kaleyle şah tehdidim var. Çok tehlikeli ya rakip için şu an konum. Bu hamle niye yani? Bu bot hamlesi galiba. Vezirimi buraya alacağım. Çektim. Veziri aldı. Pat. Bunu buraya koyduğum anda ne oluyor? Senin iş bozuluyor kirve. Bunu buraya koysam ne oluyor? Bunu buraya da gelemiyorsun. Buraya gelebilirsin belki. Kale koyarım onda da. Bilmiyorum yani, çok olmadı sanki istediği şey. O filmi inatla yemiyor ya bu arada. Başına bela alacak birazdan o fil. Buraya koy. Vallahi başına bela edecek o fili. Hatta tam olarak şu an edecek galiba. Yedim. Yerse buradan mı açayım? Buradan açsam yok. Geriye doğru açsam mata gider ya. Ya bakalım. Şimdi nereden açacağıma karar veremedim. yedi. Bunu buradan açtığım zaman böyle bir bakışımız var. Şah oldu zaten. Şah. Buraya oynar. Ama buraya oynasam sonraki hamle de ha, ama fil bakıyor.
Yemezsen mat olacaksın zaten ya. Buralara oynayamıyorsun iki senede. Yemediği anda mat oluyor. Ben mi yanlış görüyorum? Şu var. Yemeyip. Oho. Şu mata gider ya. Ben mi yanlış görüyorum? Yo, doğru. Burası mat. Yetişemez artık. Bu falan kurtarmaz yani. Mat oldu. Man out. Nine out. Şurası. Dert geldi. İki kaçırılan hamlem varmış ya. Çok garip. Ben devam ediyorum. Video uzun olursa şey yaparım. Bölerim. Bir saat yapayım, yarım saat, yarım saat atayım. sekiz yüz otuz dörde kadar çıktık. Vur buna. Buna vurmayıp sürmek daha mantıklı bu arada da. Olmayabilir. Ben şimdi götümden atmış da olabilirim bu arada. Bunu koruyorum. Burayı mı istiyor? Bunu atalım, vurmasın oraya. Sonra bunu kovalım. At rahatsız etti beni. Buna da vursana. At beni rahatsız etti. Vursa vursam. Yok, sıçıyor her türlü orada. Ha, bu olabilir bak. Buradan ben ona vursam. Vurdum. Vurdu. Bir şey istiyor mu? Bence istemiyor ya. Vur gitsin. Veziri de buraya koyarsam biraz daha savunurum gibi. Ya da buraya falan mı koysam? Ya da veziri hiç koymasam mı? O da bir seçenek. Bizi rok güçlendirir şu anda. Biri gelelim. Şuraya falan oynayacak şimdi yine. Roku atalım. Buradan bir şahla çıksak bunu sürse kötü oluruz. Bu çaprazı kurtaracağız önce. Oynadı mı? Buraya. Hmm. Yapıyı bozacağım. Bu vuramıyor. Bu var. Sen bunu, ha pardon. Vezir düşüyor o zaman.
Çıkmam lazım. O ne? Burayı istemiyor. Burayı manasız. Buradan buraya koysam iyi miyiz? Burayı mı istiyor? Bilmiyorum. Şu an ne istediği hakkında hiçbir şey fikrim yok rakibim. Bunu ya. Bunu sürüp buraya mı geleceğim bana? Bunu gelsem o zaman sen yapamazsın onu. Bunu sürersin de. Gelir misin onu bilmiyorum. Ben yiyemiyorum seni zaten. Aa, az önce fili, adamın veziri düşüyormuş az önce ya. Geri zekalıyım ben ya. Buna baksana. Vezir düşüyor buna. Sıçmışız, haberimiz yok. Nasıl biz onu geri o hamleye sokabiliriz? Sokamayız. Ben şunu şu beyaz filmle vurayım da bir ortalık sakinleşsin. Beyaz file vurdurtmadı. Beyaz file buradan gelsem. Gerek yok, buradan geleyim. Buraya koyarsa bunu süreriz. Şuraya bakalım. Daha farklı bir hamle düşünmüştüm ama o da yapılır yani. Mat olmayız. Ama kötü konuma soktuk kendimizi. Böyle bir maçta. Hala ne oynamam gerektiğini bilmiyorum mesela. Ne oynasam kötü kalırız herhalde. Vursa vursam. Ya şu kaleye oynatsa var ya her şey yoluna girecek de. Kaleye oynatmıyor. Biraz daha işlevli bir hamle arıyorum da. Buraya gelmesin bari yani. Hadi bunu engelleyelim diyeceğim. Buradan engelleriz. Rakibe çok müsaade ettik ya bu maç oynamasına. Rakip oynasın dedik yani. Sen de oyna dedik rakibe. Aslında var ya şöyle bir şey var bak. Şah. Sonra ne olur bilmiyorum da. Şah yani. Buraya kaçsa hiçbir şey yapamıyoruz zaten.
Bir yerde bir hata yapacak ya. Rakip dokuz yüz otuz. Benim seviyelere yakın. Buralarda bir yerde bir hata yapması lazım da ben o hatayı görür müyüm bilmiyorum. Ne oynayacak acaba? Şimdi düşünüyorum, bunu gelsem bunu vurur, bunu vursam bunu vurur, ben direkt kötü kalırım. Tamam mı? Beni iyi kaldırtacak bir pozisyon değil. Bunu vursam bunu ya da bunu vurur, direkt saçmalık. Bunu vursam bunu vurur. Bunu vursam bir şey vuramaz. Bunu da gelsem bunu vurur. O ne? Buradan takaslayalım dedi. Bunu kaldıramam. Bu her türlü buna vurur. Kaldırdığım anda. Abi şura felaket olur ya ben buna vurursam. Hayır, vurmayacağım. Çok tehlikeli bir açı oluyor orası. Şeytan diyor bunu buradan var götüm götüm buraya getir. Hamle hamle. Hiçbir şey yapamaz. Deneyelim mi? Yoksa ben mat olacağım buradan. Şah. Kaçtım. Vurursa. Vurdum. Vurdum. Bununla şah çekerse bununla kapattım. Şimdi bak götüm götüm bu şahı buraya getireceğim. Keşke kaleye de çıksaydım ama ondan önce. Bir hamlelik şah çekemez miyiz bir yerden? Çekemiyoruz galiba. Bunu sürecek. Bunu sürmesine nasıl engel olabiliriz? Olmayalım ya. Sürsün, ben buraya oynayayım. O onunla sürsün, devam etsin. Aha, hamle buldum. Dur. Gel buraya. Buraya basalım. Şu, şu dizilişi gördünüz mü daha önce bak. Vezir arkaya saklı. Hiç kimsenin maçında göremezsiniz. Magnus Carlsen'in maçında şöyle bir diziliş göremezsiniz bak. Çok başka bir diziliş bu. Dünyada kimse kullanmaz bunu. Aklı yani mantığı yerinde olan. Taşların hiçbiri aktif değil. <laughs> Yani şu aktif biraz buraları tutuyor. Bu da bunu tutuyor gerçi de. Bu da bunu tutuyor. Abi bak işte yapı var yapı. Ortada bir yapı var.
Şimdi bu vezire kaçacak. Bu arada süresini oynayabilir miyiz rakibin diyeceğim. Benim de sürem yokmuş. Neyle gelelim buraya? Bu daha pasif değil mi? Bununla geleyim. Bununla geleyim bununla. Buna gelince sıkıntıya düşebiliriz de dur bekle bakalım bir düşüyor muyuz ya? Tamam, bunu istedi. Aha dur. Kendim giriyorum sıkıntıya. Bunu buraya yerleştirebilirim. Bura güzel. Çok güzel kare. Bu var ama bir şey olmaz. At mat da gelir. Bu çok garip bir hamle olur burası. Yerse ya. on sekiz saniyemiz kalmış. otuz beş saniyem var benim. Şu hamlede on yedi saniye mi harcadım ben ya? Bu oyunu süreden kaybedeceğim galiba. Rakip de bayağı düşündü. Yemedi. Ben yiyeyim. Yapacak bir şey yok. Gel bunu buraya. Gel. Bunu da gel. Az süre harcamaya çalışıyorum. Yerse ye. Yemez de. Ee, gel ya. Üf. Zaman kaybediyorum. Salak gibi oynadım. Görmedi lan. Dur. Şah çek. Gel buraya. Niye geldim bilmiyorum. Süre oynuyorum şu an tamamıyla. Süreden kazandım. Yine hakkımız olmayan bir maç kazandık. dokuz kaçırılan hamle. Bir büyük hata. iki hata. beş dakikada. Rakip sekiz yüz seksen dört. Biz sekiz yüz seksen altıyız. Hiç fena bir reytingimiz yok. Bu gelebilir. Bu ne ya? Bunu oynuyorlar. Ben genelde buna bunu oynayıp bunu yiyorum da. Acaba doğru mu onu da bilmiyorum ya. Yani şuranın güvenliği bende kalsın tarzı bir mantık yürütüyorum. Doğru değil herhalde. Bunu da süreyim lan. Piyonların gücü adına. Şimdi bunu buraya atacağım. Rakip siyah fil merkezde yok. Rahatız. Bunu kovacağım. Yerse yiyeceğim. Yemezse rok atacağım.
Buradan gelişeceğim. Hmm, bunu iki sürüp bunu bir sürsem. Takas, takas, takas. Bu da var. Onun da buyu var. Çok mantıklı değil gibi orası. Bunu yiyebilirim. Sonra bunu geleceğim. Bunu buraya koydurtursa bana çok büyük şey kaybeder diyecektim. Çok başka bir şey düşünmüş rakip. Orayı ona bırakayım mı ya? O vursun. Sen vur. Vurmazsa süreceğim. Vurdu. Gelirse ona da vurayım anasını satayım. Bak işte yine girdiler şu şeye. Şu olaya herkes giriyor ve ben bunu hep yiyorum. Buraya benim bir önlem bulmam lazım. Oy, atı oynarsa ki oynadı. Dur bekle. Çok iyi bir şey geliyor şimdi. Bunu mu oynayacağım? Onu oynamasan iyi. Şimdi buna bir tur vurdum. Burada çatal var. Görme çatalı. Yapma şunu ya. Yapma şunu ya. Ben mat olacağım bu arada. Onu fark ettim şu an. Şah çeksem ne oluyor? Bir şey olmuyor. Buraya kaçıyor. Ben buradayım. Ben buraya mata gidiyor bu iş. Buraya ben buraya oynayabiliyorum. Bir dakika dur bakayım. Şu an buraya oynayabilir. Sonra buraya oynayabilir. Onu engelleyemiyorum. Tamam, ben bu kaleyi buradan kaldırıp buradan kıçım kıçım kaçsam kaçamıyorum. Nasıl yapacağız lan bunu? Burada bir sıkıntımız var. Şah çekerse sıkıntı yok. Şah çekmeyip bunu gelirse o zaman sıkıntı, tek hamleye matımız var. Bunu oynadım. Bunu geldi. Oynayamıyorum. Hiçbir yere oynayamıyorum. Sıkıntı. Yani bir bakalım deneyeceğiz ama hiç sanmıyorum ya. Burası gitti. Kandırmaya çalışıyorum şu an. Bak buradan git, bu da var. Gidersin filan gibisinden de. Şuna matız biz ya. Ne diyorsun ya? Bu korur. Korumaz mı? Korumaz herhalde. At bunu ister ama. Çok iyi. Şah çekse çekti. Bunlardan biri düşecek. Bunu buraya oynasam ne oluyor? Çataldan kaçmış oluyorum yani. E, çataldan kaçayım bari, yapacak bir şey yok. Buna vurur. Şuna bir sakinleriz ama şuna. Şimdi ona vurunca bu düşer lan. Lan rakipte nerede yanlış hamle varsa onu yapıyor ya.
Buraya gelebilir değil mi şu an? Ben buna vurayım o yüzden. Şımarmayalım. Şımarmayalım. Oyunumuza bakalım. Bu var ya beni buradan böyle böyle kovar, ben size söyleyeyim. Aha, sızdı. Eleman sızdı. Şimdi ben burada neyi koruyorum, neyi korumuyorum, onlara bakalım. Buradan ne yapabiliriz? Buraya böyle dağıtayım bari yani. O vuracağına ben dağıtayım tarzı bir anlayışa gittik. Şu an gittik. Piyonumuz yok lan bizim. Biz nasıl kazanacağız bu oyunu? Şöyle bir şeyler falan ama o kadar kötü kaldım ki çaktırmadan mat edemez miyim lan ben bunu? Bunu uyutabilirim ha. Dur bekle bakayım. Şuna izin verirse burada mat isterim. İlla bunu bunu oynar da zorlanır yani. Bir şey deniyor. Evet. İşte böyle mal gibi oynarsanız arkadaşlar vezirinizi kaybedersiniz. Biz bu oyun efendi gibi terk edelim. Rövanş isteyelim ama. Ben bu çocuğu yenerim.